Herkese merhabalar dostlar. Öncelikle videoya geçmeden bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kusursuz Kiracı dizisi Salı günü yayına girdi. Dizinin genel olarak aldığı tepkiler şu anlık fena değil. Dizi Nermin Yıldırım'ın Ev romanında yer alan Evliya öyküsünden uyarlanarak çekilmiş. Başrolünde Serkay Tütüncü ve Dilan Çiçek Deniz yer alıyor. Dizi ilk bölümüyle totalde üç nokta yirmi dört reytingle iyi sayılabilecek bir açış yakaladı. Öncelikle Kusursuz Kiracı dizisi ne anlatıyor? Gelin birinci bölümü beraber inceleyelim. Tabi öncesinde kanalıma abone olmayı unutmayın. Kusursuz Kiracı dizisi salak fakir kız ve holding sahibi oğlanın aşk yaşadığı saçma temalı bir dizi değil. Bu yönüyle bile birçok Türk dizisinden farklı bir sınıfa ayrılıyor. Çünkü biliyorsunuz ki bizde senaryolar değişmez. Sadece senaryoda yer alan isimler değişir. Bu dizi bu yönüyle farklı bir şey denemesiyle bile en azından bir şans vermeye değer. Sosyal medyada dizinin hikayesi genel olarak farklı ve ilgi çekici bulunmuş. Hatta gerilimden dolayı diziyi çekici bulanlar da bir hayli fazlalıkta. Oyuncular da genel olarak beğenilse de Serkay Tütüncü'nün çoğu dizisinin tutmaması izleyenler için biraz korkutucu gibi gözüküyor. Dizi sosyal medyada ilk bölümüyle genel olarak iyi yorumlar aldı. Benim rahatsız olduğum şey ise dizi aslında normal dizilere göre bir tık daha kısa olsa da bir saat kırk beş dakikadan seksen dakikaya düşürülseymiş birçok boş sahne de atılarak çok güzel bir kurgu izleme şansımız olurmuş. Böylesi birbirinin aynısı olan diziler için televizyonda Kusursuz Kiracı farklı ve şans verilmesi gereken bir iş. Dizinin açılışında Mona'nın çocukluğundan kesintiler görüyoruz. Biliyorsunuz ki Mona aslında yetimhanede büyüyen bir kızdır. Belli ki ilerleyen bölümlerde Mona'nın geçmişiyle ilgili daha farklı şeyler de öğreneceğiz. Sonrasında Mona'nın ev sahibiyle olan tartışmasını da gördük. Zaten Mona bu yüzden Yakup'un evine taşınacak. Yakup da Mona gibi bir gazeteci ve haber için gittiği yerde Mona ile karşılaşır ve ikili burada ufak bir atışma yaşarlar. Tabi Mona olay yerinde çalışan polisi tanıdığı için fotoğrafları çekmeyi başarır. Sonrasında hastaneye gidecek olan Mona'yı Yakup bir şekilde ikna eder ve yolda giderlerken Yakup yaşadığı evden bahseder. İşte bu dizide olay örgüsünün geçeceği gizemli apartman burasıdır. Yakup'un yaşadığını anlattığı evdir yani. Tam bu olaylar üstüne eve uğrayan Mona, ev sahibinin tüm eşyalarını dışarıya attığını görür. Böylece kalacak yeri kalmayan Mona arkadaşını arar fakat arkadaşı Leyla da gizli görevdedir ve evi müsait değildir. Bütün bu olanlara tanık olan Yakup, Mona'yı kendi evinde kiracısı olmak için ikna eder. Fakat taşınmak için mahalleye gelen Mona, mahallede çok garip karşılanır, komşuların hepsi bir gariptir. Mahalleli ise bu apartman hakkında sürekli bir kötüleme yapmaktadır. Derken mahalle hakkında hayaletlerin olduğunu söyleyen komşular bile vardır. Tabi Mona'nın geçmişinden de aslında izler görüyoruz. Mesela Mona'nın yetimhanede yetiştiğini görüyoruz. Mona'ya yetimhanede iftira atan bir kız var. Bu kız sözde Mona'nın bir yüzük çaldığını söylüyor. Daha doğrusu bunu müdür görüyor ve Mona'yı cezalandırıyor. Bu kız da aslında Mona'nın ileride çok yakın arkadaşı olacak olan Leyla'dır. Leyla ile Mona'nın dostluğunun yetimhanede başladığını görüyoruz yani.
Hatta Mona'nın hayatta tek yakın arkadaşı Leyla. Çünkü buluşma anlarında Leyla ile Mona'nın ne kadar yakın olduğunu görüyoruz. Bu yüzden bence Leyla ileride bu dizi için gerçekten kilit karakterlerden biri olacaktır ve Mona'nın yanında duracaktır. Sonrasında dizide bir gece Mona uyurken maskeli bir adamın Mona'nın fotoğrafını çektiğini görüyoruz. Bu sahne sonrasında Mona ile adam arasında bir arbede yaşanıyor. Orada bir dövüş yaşanıyor. Bu dövüş gerçekten çok komik bir dövüştü aslında. Gerçekten burada biraz güldüm yani. Ama genel olarak dizi iyi yani dizi izlemenizi tavsiye ederim. En azından bir şans verilmeli diye düşünüyorum. Mona adamla bir arbede yaşadıktan sonra adam bayılır. Mona da adamın öldüğünden şüphelenerek adamın maskesini çıkarmaya çalışır burada. Fakat adam aslında çok tanıdık biri çıkar. Bu adam alt katta karşılaştığımız Muzaffer amca. Bu sahne aslında biraz şaşırttı beni. Gerçekten demek ki yuva apartmanında yaşayan birçok komşudan çok farklı şeyler çıkacak gibi. Zaten apartmanın ne kadar gizemli ve garip bir halde olduğunu hepimiz gördük dizide. Tabii Mona tam bunlarla uğraşırken bir yandan Leyla'yı arıyor. Leyla'ya haber veriyor derken bir anda eve Yakup da geliyor. Yakup da gelince Mona burada bir telaşa kapılıyor ve bu telaşı bastırmak için Yakup'la konuşmaya başlıyorlar. Derken Mona salona geçiyor. Salonda Yakup'la bir şeyler hakkında konuştuktan sonra, daha doğrusu Yakup sanırım geçmişinden falan bahsediyor. Bundan sonra Mona odasına giriyor ve odada bu sefer yatan adamın yerde olmadığını görüyor ve büyük bir şaşkınlıkla aslında dizinin ilk bölümünü bitirmiş oluyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, zaten dizinin ilk bölümü tamamen bu olaylardan oluşuyor ve gerçekten en azından Türkiye'de yapılan birçok işten farklı bir dizi olduğunu söyleyebilirim. Bu yönüyle bir şans verilmeli. Sonrasında zaten dizinin ikinci bölüm fragmanı da çıktı. Bu fragmanda Mona'nın başına yine bir takım tuhaf olayların geldiğini, hatta ne yaptığını biliyorum yazılı bir zarf aldığını görüyoruz. Peki bu zarfı sizce kim verdi? Yakup Mona'ya bir oyun planlıyor olabilir mi? Bunlar ileri bölümlerde sanırım cevaplarını alacağımız şeyler. Fakat şu an dizinin kurgusu fena gitmiyor gibi. Hafif gerilim ve komedi tarzında ilerliyor. Sanırım gelecek bölüm karakterleri, yani özellikle komşuları daha yakından tanıyacağız ve olaylar hakkında daha fazla bilgiye sahip olacağız. O yüzden ikinci bölümde sanırım daha fazla şey hakkında konuşabileceğiz. Yani şu an dizi hakkında konuşabileceğimiz çok fazla elimizde bir şey yok. Ama ilerleyen bölümlerde karakterlerin oturmasıyla konuşabilecek birçok şey çıkacaktır. Çünkü dizi tamamen gizemden ibaret ve güzel bir gerilimi var. Son olarak dizi hakkında bazı tüyolar vermek istiyorum. Tabii bunlar sadece tahmin ve beraber tartışmamız için oluşturduğum şeyler. Sizce Mona aslında bir şizofreni türü geçiriyor olabilir mi? Aslında olan her şey ya Mona'nın kafasında kurduğu şeylerden ibaretse? Sizce dizi bu yolda mı ilerler yoksa olayların başka açıklaması mı vardır? Siz bu olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendi yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Bu arada bu tarz incelemelerin devamı için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.